Masal Yuvası'na hoş geldin. Derin bir nefes al ve arkana yaslan. Senin için seçtiğim masal başlıyor. Tavşan ile Kaplumbağa. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, yemyeşil ağaçların gökyüzüne uzandığı, kuşların en güzel şarkılarını söylediği neşeli ormanda tatlı mı tatlı hayvanlar yaşarmış. Bu ormanda rüzgar ılık ılık eser, yapraklar birbirine değdikçe hışır, hışır diye ninniler söylermiş. İşte bu huzurlu ormanda yerinde duramayan, pırpır kalpli, sevimli mi sevimli bir tavşan yaşarmış. Tavşan o kadar hızlı koşarmış ki rüzgar bile bazen ona yetişemezmiş. Bir de bu ormanın en bilge, en sakin sakini kaplumbağa varmış. Kaplumbağa sırtındaki yeşil desenli eviyle yavaş yavaş tadını çıkara çıkara yürür, her çiçeğe selam verirmiş. Bir gün güneşin altın sarısı ışıkları ormanı aydınlatırken tavşan neşeyle zıplayarak kaplumbağanın yanına gelmiş. Kulaklarını dikmiş ve hevesle konuşmuş. "Günaydın kaplumbağa kardeş. Bugün hava o kadar güzel ki içim kıpır kıpır. Hadi gel seninle şu karşıdaki büyük çınar ağacına kadar bir yarış yapalım. Ne dersin?" Kaplumbağa minik gözlerini kırpıştırıp gülümsemiş. Acelesi yokmuş. Hayatın tadını yavaşça çıkarmayı severmiş. "Günaydın tavşan kardeş," demiş sakin sesiyle. "Olur, yapalım. Belki hızlı değilim ama yürümeyi çok severim," demiş. Ve böylece ormandaki diğer dostların, sincapların ve kuşların neşeli bakışları arasında yarış başlamış. 1, 2, 3, başla! Tavşan arka ayaklarının üzerinde yaylanmış ve bir ok gibi fırlamış. Zıp, zıp, zıp! Rüzgar gibi esmiş. Çimenlerin üzerinden uçarak geçmiş. Kısa sürede epey yol almış. Arkasına dönüp baktığında kaplumbağanın daha çok yolun başında minik adımlarla ilerlediğini görmüş. Tavşan yolun yarısına geldiğinde yemyeşil, yumuşacık çimenlerle kaplı bir düzlüğe varmış. Güneş o kadar tatlı ısıtıyormuş ki tüylerini. Rüzgar kulaklarını okşayıp geçiyormuş. Tavşan durmuş, derin bir nefes almış.
"Oh," demiş. "Mis gibi çiçek kokuyor. Kaplumbağa gelene kadar şurada birazcık dinlensem ne olur ki? Şu yumuşak çimenler sanki pamuktan bir yatak gibi." Tavşan kendini o yumuşacık çimenlerin üzerine bırakıvermiş. Göz kapakları ağırlaşmış, ağırlaşmış. Rüzgarın ninnisiyle oracıkta tatlı bir uykuya dalmış. Bu sırada kaplumbağa hiç acele etmeden kararlı adımlarla yoluna devam ediyormuş. Tıpış, tıpış, tıpış. Yol uzunmuş ama kaplumbağa sabırlıymış. Çiçeklerin kokusunu içine çekmiş, yavaşça esen rüzgarı hissetmiş. Durmadan, dinlenmeden güvenli adımlarla yürümüş. Tavşanın mışıl mışıl uyuduğu yerin yanından sessizce gülümseyerek geçmiş. Zaman yavaşça akmış. Güneş yerini yavaş yavaş akşamın turuncu renklerine bırakmaya başlamış. Kaplumbağa sabrının ve kararlılığının ödülü olarak büyük çınar ağacına varmış. Tam o sırada tavşan burnuna konan bir kelebekle uyanmış. Gerinmiş, esnemiş, bir de bakmış ki güneş batıyor. Hemen fırlayıp ağaca doğru koşmuş. Ama bir de ne görsün? Kaplumbağa kardeş orada. Ağacın altında ona gülümsüyormuş. Tavşan hiç üzülmemiş. Çünkü anlamış ki önemli olan sadece hızlı olmak değil, başladığın işi sabırla sürdürmekmiş. Koşarak kaplumbağaya sarılmış. "Tebrik ederim kaplumbağa kardeş," demiş. "Senin bu sabrın ve kararlılığın hepimize ders olsun." İki dost batan güneşin altında birbirine sevgiyle gülümsemişler. Yarış bitmiş, dostluk kazanmış. Artık neşeli ormana gece geliyormuş. Gökyüzünde gümüş gibi parlayan ay dede belirmiş. Yıldızlar gökyüzüne serpilmiş elmaslar gibi tek tek yanmaya başlamış. Tavşan yumuşacık yuvasına dönmüş, o kadar uykusu gelmiş ki kulaklarını yastığına koymuş ve uyumuş. Kaplumbağa da kendi evine, o güvenli kabuğunun içine çekilmiş. Ormandaki tüm sesler susmuş. Sadece yaprakların hışırtısı ve uzaktan gelen bir derenin şırıltısı kalmış.
Tavşan derin bir nefes almış. Gözleri kapanmış, vücudu gevşemiş, gevşemiş, gevşemiş. Kaplumbağa da sıcacık evinde, huzur içinde gözlerini kapatmış, kapatmış. Tıpkı senin gibi. Yastığın yumuşacık, yorganın sesi bir bulut gibi sarıyor, göz kapakların ağırlaşıyor. Sabırla geçen güzel bir günün ardından şimdi dinlenme zamanı. Tavşan uyuyor, kaplumbağa uyuyor, orman uyuyor. Derin, sakin ve mışıl mışıl bir uyku seni bekliyor. Masalımız bitti. Şimdi rüyalar başlasın. Masal Yuvası seni kocaman kucaklıyor. Mışıl mışıl uyu. İyi geceler.